Oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Solar Smash oynuyoruz ve arkadaşlar bu Solar Smash'ın daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bunun diğer bölümünün bölüm ikinin gelmesini istiyorsanız part ikinin bu videoya tam tamına altı like bekliyorum. altı like gelirse part ikisi gelecek Solar Smash. Ee, şey şey de yazabilirsiniz. Play Store'da telefon oyunu Solar Smash yazın. Bak Planet Smash'a basıyorsunuz. Dünya yok etme oyunu arkadaşlar. Dünyayı yok edeceğiz. Evet, dünyayı yok etmeye başladım. Dünyayı neyle yok edelim? Hiçbir şeyle deneyeyim bir şunu. Bu ne? Aa, dünyada, dünyada yedi milyar insan var. Şu an biz yüz üç milyonu öldürdük. Ve şu en alttaki dünyanın altındaki şeyde gözüküyor kaç insan oldu. Ya şöyle çevirebiliyoruz dünyayı ve buraya alın lan insanlar, geberin, dünyayı patlatacağız. Dünyanı, dünyayı ele geçirme oyunu arkadaşlar. Ay bakalım. Ay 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 girdi girdi girdi. Şuraya bir tane daha salacağım.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Ay dünya ve dünyadaki nüfus maalesef tükendi arkadaşlar. Dünyanın sonu geldi. Hı. Anan ya oğlum, biz bu kadar şey denedik, bu dünyadaki tüm insanlar öldü. Oho, çok basitmiş. Oha, ne yaptık lan? Çok ilginç şeyler yaptık. Oha oha. Umarım sesim gidiyordur da. Şu an dünyanın içine ettik. Oğlum ne yaptık lan dünyaya? Dünya vardı ya. Şu an yok arkadaşlar. Son görünüm böyle dünyanın. <laughs> Daha şuraya bir tane attık. Bu ne? Ha, bu koruma, bunu ben biliyorum. Video dışı denedim. Asıl bak şu olay çok güzel. Lazerliyoruz, lazerliyoruz. Şunu Şey kırabiliyoruz mu? Neyse arkadaşlar bunu bir resetleyelim. Arkadaşlar e, bunun videonun devamı için kaç like istiyorduk? Durun arkadaşlar bir resetleyeyim. altı like. Bakın arkadaşlar. Bu, bu benden size gelsin. Aa, lan çok garip oldu. Allah ne oldu? Ya. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi görücük yaptık ve oyuna bug'a soktu. Bakın arkadaşlar. Hay ananın ya. Ha şöyle yapalım, döndürelim. Bakın bir şey daha çizeceğim. Şimdi şöyle. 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 Arkadaşlar like işareti çizdim. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani like işareti oldu çok belli oldu bence. Ha, bence belli. Peki bu ne? Ha lazer çok çok fazla, aa bak. Yakınlaştırıyor bu. Bu da soğutma. Herhalde. Dünyadaki insanlar donarak ölüyordu.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Bu arkadaki tuşlar ne? Hmm, bunlar bir şey değil. Peki bak. Bu kara deliği çekecek herhalde. Bu kara deliğin içine bunu attım. Ha her yeri çekti, çok saçma oldu ya. Oha ya. Oğlum aya ne oldu lan? Ay şu an dünyanın içinde yedi bak. Arkadaşlar dünyanın içi böyle. Size söyleyeyim, dünyanın içi böyle arkadaşlar. Dünyanın içini gördük ha. Başka bir gök cismi denesek mi? Ne oldu lan, yardı lan. Oha yardı. Yardıran Z'ye bak bak. Dürbün aldı, dur güneşi görebiliyoruz mu, yok. Peki ben şuraya bir tane daha alsam. Çok eğlenceli ya. Peki şimdi güneşi görebiliyoruz mu?
Ay bitti.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Dünya, dünyanın nüfusu üç milyar kaldı. Bak dünyada insan olmaması aslında hayvanın için daha iyi bir şey. Çünkü biz insanlar o kadar kötüyüz ki. Ay dünyada kimse kalmadı ya. Hiçbir... Gerçi bir şey diyeceğim, ben mal mıyım lan? Dünya yok olursa diğer canlılar da ölüyor.
Aptal herif ya!
Allah'ım ya. Aa, çok güzel oyunmuş ya. Bu da kesinlikle part ikisi gelsin bence. Baba mahvetti baba bu dünyayı. Şunu yapacağım, şunu. Ay bu ne biçim bir şey. Ay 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 dünyaya ne yaptı? Tamam arkadaşlar, bunun başka bir şeyini deneyek. Bu sefer Mars. Arkadaşlar başka bir şey demeyeceğim. Diğer, diğer şeyleri diğer videolarda saklıyorum. Mars'ta zaten hiçbir canlı yaşamıyor. Şu ana dek görünmedi. Misal ben bunu attım. Oğlum bir şey diyeceğim de zaten e, ay var mı ki? Yani ay aya zaten gerçekten de gök cismi de. Bakalım, aa bak bak bak. Çok eğlenceli lan. Ay. Bakalım alttan çıkacak mı? Zaten gerçekte de göktaşları böyle benim yaptığım gibiydi. Şunun içine bakın be. Ekran görüntüsü alabilirsiniz de şimdi. Ay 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 yolladık şu an. Alttan çıktı mı yok. Alttan ona girecek. Şu an ekran fotosu alabilirsiniz. Dünyadaki. Dur bakalım, çok şey yolladım. Bayağı bir kez bastım. Baba baba. Mars'ın içi de böyle gözüküyor ya. Şaka yapıyorum tabii ki arkadaşlar. Bu oyun yani şey e, internetten bakmışlar yani nasıl gözüküyor. Gerçekte böyle gözükmez büyük ihtimal. Yani ateş vardır da yani böyle gözükmez. Çünkü e, şöyle bir şey var arkadaşlar, katmanlar var hani sıra sıra. Ama gerçi bunları atlamaz da en alta inmesi normal. Ama ben size başka şeyleri de denetlemek istiyorum. Ay bu ne lan? Ay. Oyun ismini ne zaten şeyde gördük.
Yok ya. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi dünyaya geldik. Ama oyunda şu an öyle bir bug oluştu ki. Oyunda şu an pis bir bug oluştu. Oha ne oluyor lan? Dur bu ne lan? Oğlum ne oluyor? Lan ne oluyor lan? Ay çok güzel. Alttan çıktım ya.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Ay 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 rahatlatıcı video. Ya bunu ben bir daha istiyorum ya. Lan dünya patladı. Ne alaka dünya patladı. Ee, şimdi dünya ya. Arkadaşlar gördünüz mü? O şey neydi? Çok ilginç. Bir daha ben onu yapmak istiyorum. Bu ne misal? Ya bu da şey. Hayır ya, direkt gitmişsin. Şu, şu çok güzel. Herhalde buydu. Evet, ne oluyor? Ay öyle ya. Ay çok güzel lan.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Son bir kez daha yapmak istiyorum bununla. Yani Part ikide zaten diğerlerini göstermem ama bu video altı like bekliyorum. Bakın bak bundan çok fazla yolluyor. Ha bak bir şey. Dünyayı ikiye bölüyoruz şu an ama. Her biri ayrı yerde çalışıyor.
Ne yapayım?
Oha lan çok güzel he. Ben oynarken sıkılmadım. İnşallah siz de izlerken sıkılmazsınız.
Peki ya bu ne? Misal. Bu kalkan herhalde aynen. Buna kırılıyor arkadaşlar. Bakın dünyayı ikiye bölüyoruz. Dünyayı ikiye bölmedik de demeyiz. Arkadaşlar S S'ini alırdım ben olsam ya. Ya da oyunu indirirdim. Oyunun indirme linkini bulup yapıştıracağım ya sizin için. Arkadaşlar ya. Of. Ay. Baba iyice baba. Ay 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 ay. Bu arada hiç bitmiyor. Şu kalkanı kırmaya çalışıyorum. Dünyadaki bazı... Bakın bakın dünyanın hali böyle. Bir an yerde koyduk. Buraya. Ne yaptı? Ay pis koydu. E bunu da buraya. Ne buraya. Oha, nükleer patlama oldu. Şu an dünyada çok ilginç olaylar oluyor. Dünyanı yok ettik demiyoruz. Gitti insanların. Aa, ne yaptı lan? Dünyadan bir parça aldı şerefsiz. Oha, dünyaya giriyor. Evet, dünyanın içine giriyoruz. Çok eğlenceli. Hı. Arkadaşlar tamam, bu kadarlık yeter. Yani bak, oyunun ismi Solar Smash. Arkadaşlar bu kadarlık yeter oynadığımız. Beni izleyenlere teşekkür ediyorum. Arkadaşlar daha fazla bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bu videoya eğer altı like gelirse part devamı gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Neyse görüşürüz. Ve Baldi'de yakında çekeceğim. Bayağı like atıyorsunuz. Ve arkadaşlar hadi laf fazla uzatmadan. Bayağı uzattım. Görüşmek üzere ve bye bye.